Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı Genel Komiseri Philippe Lazzarini, İsrail'in Gazze'de halkı zorla yerinden etmeyi sürdürdüğünü, Refah kentinden üç yüz bin Filistinlinin göçe zorlandığını tahmin ettiklerini, Gazze'de güvenli bölge olduğu iddiasının yanlış ve yanıltıcı olduğunu belirtti. Birleşmiş Milletler Konut Hakkı Özel Raportörü Balakrishnan Rajagopal da İsrail'in Gazze şeridinin güneyindeki Refah kentinde neden olduğu zorla yerinden edilmelere ilişkin daha önce hiç böyle şok edici vahşet görmediği değerlendirmesinde bulundu. Bu arada Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yaptığı değerlendirmede Netanyahu ortaya koyduğu soykırım yöntemleriyle Hitler'i de kıskandıracak seviyeye gelmiştir, dedi. Azerbaycan ve Ermenistan Dışişleri Bakanlarının Kazakistan'daki görüşmesi tamamlandı. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov'la Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'ın Kazakistan'daki müzakerelerinde tarafların halen görüş ayrılıklarının bulunduğu ve çözüm bekleyen konular üzerinde müzakerelerin sürdürülmesi konusunda mutabakata vardığı bildirildi. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de Türk Dünyası Ortak Alfabe Komisyonu ikinci toplantısı düzenlendi. Toplantıda Türk dünyasında ortak alfabe alanında yürütülen çalışmalar ele alındı ve ortak alfabe konusunda eylem planının belirlenmesi müzakere edildi. Ortak terminoloji alanındaki çalışmaların da konuşulduğu toplantıda Latin harflerine dayalı ortak alfabeye geçişin bilimsel, kültürel ve pratik sonuçları değerlendirildi. Kanada'nın Britanya Kolombiyası bölgesinde çıkan orman yangınında üç bin altı yüzden fazla kişinin yaşadığı Fort Nelson kasabası için tahliye emri yayımlandı. Brezilya'da şiddetli yağışların neden olduğu sellerde hayatını kaybedenlerin sayısı yüz otuz yediye yükseldi. Kaybolanların sayısı ise yüz yirmi beş oldu. Seller özellikle ülkenin güneyindeki Rio Grande do Sul eyaletinde geçen haftadan bu yana etkili oluyor. Kenya'da yaklaşık üç haftadır etkili olan şiddetli yağışların neden olduğu sellerde ölenlerin sayısı ise iki yüz altmış yediye yükseldi. Sellerde yüz seksen sekiz kişi yaralanırken yetmiş beş kişi de kayboldu. Kongo Demokratik Cumhuriyeti'ndeki bir mülteci kampına sekiz Mayıs'ta düzenlenen bombalı saldırıda ölenlerin sayısı otuz beşe yükseldi. Ölenlerin arasında kadın ve çocukların da bulunduğu saldırıyı henüz üstlenen olmazken saldırının isyancı gruplar tarafından düzenlendiği tahmin ediliyor. Nijerya'nın Zamfara eyaletinde silahlı çete üyelerinin düzenlediği saldırılarda otuz kişi öldü. Nijerya son zamanlarda ülkenin farklı bölgelerinde silahlı çetelerin yanı sıra terör örgütleri Boko Haram ve DAEŞ'in Batı Afrika kolu İSVAP'ın saldırılarına da maruz kalıyor. Hırvatistan'da düzenlenen Avrupa Karate Şampiyonası'nda Türk milli sporcuları iki altın ve altı bronz madalya kazandı. Erkekler katada Ali Sofuoğlu ve kadınlar katada Dilara Bozan Avrupa şampiyonu olarak altın madalya aldı.